Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Perşembe reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Mahkum'un önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi ABC1 grubu haricinde artışlar yaşamış, dizinin yine tüm gruplarda 5 bandının altında kaldığını görüyoruz. Dizilerde genel anlamda düşüşlerin olduğu haftalardayız artık ama bu hafta bir yükseliş gelmiş, bakalım dizi açısından bakalım bu oranlar ikinci sezona yeterli olacak mı? Camdaki Kız dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda düşüşler yaşamış, dizi son haftalarda toparlanmıştı, bu haftada düşüşler yaşasa bile, yine AB ve ABC1'de zirvede yer alıyor. Düşüş olsa bile büyük kayıplar olmadığını görüyoruz, dizi açısından iyi oranlar olduğunu düşünüyorum. Mahkum dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi son bölümlerde senaryo açısından birçok eleştiri almıştı, bu durumda reytinglere yansımış, ilk olarak AB ve ABC1'de zirveyi kaybeden yapım, son haftalarda elinde bulundurduğu total grubunda da zirveyi kaybetmiş. Dizi açısından çok da iyi bir görüntü değil, Bir Zamanlar Çukurova dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış, dizi totalde 6 bandı altında kalsa da, totalde zirveyi kaybetmiş. Dizinin oranları genel olarak diğer dizilere göre daha dirençli, dizi total grubunda zirveyi alsa da dizinin son sezonunu izliyoruz. Survivor All Star reytingleri görüldüğü gibi, önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Böyle günlerde program açısından iyi oranlar olduğunu düşünüyorum, genel olarak 5 bandında oranlar elde ettiğini düşünüyorum. Emanet reytingleri görüldüğü gibi, 1.50 reytingle 28. sırada yer aldığını görüyoruz. Dizi açısından bu oranlar son haftalar için klasik haline geldi, dizi son haftalarda iki bandı reytinglere ulaşmakta zorlanıyordu, artık haftaya 1.40 ila 1.70 bandı reytingleri görürüz gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.